Merhaba sevgili dostlar. Bugün yine klasik bir konu, narsizmden söz edeceğiz. Öncelikle bir soruyla başlayalım isterseniz. Dünya neyin etrafında dönüyor? Güneşin. Güneş neyin? Galaksilerin. Galaksiler neyin? Tamamen yanılıyorsunuz. Dünya benim etrafımda dönüyor ve her şey. Evet. Bir narsist için dünya onun etrafında dönüyordur. Fakat unutmamamız gereken çok temel bir şey daha var. Bir bebek doğduğunda narsisttir. Her şeyi o yaratmıştır. O ol dediğinde her şey olur. Ve bu aslında birinci narsizm dediğimiz şeydir. Ve bu bizler büyüdükçe, sosyalleştikçe narsist çekirdek olarak hepimizin ruhunda, benliğinde kalır. Buna konunun sonunda tekrar döneceğim. Ama önce isterseniz birazcık daha mitolojiye gidelim her zamanki gibi ve Narkisos'tan söz edelim. Narkisos bir tecavüz çocuğudur aslında. Ve dünyanın en güzel insanıdır, en güzel erkeğidir. Tabi burada ilginç olan bir şey var, tecavüzden en güzel çocuğun doğması. Neyse bu parantezi geçelim. Narkisos'a bütün periler aşıktır. Ama Narkisos bunların hiçbirine yüz vermez, hiçbirini beğenmez ve hiçbiriyle birlikte olmaz. Ve şöyle bir soru yayılmaya başlar evrende. Bu kadar güzel bir varlık acaba ne kadar yaşayabilir? Ve dönemin kör büyücüsüne sorarlar. Ne kadar yaşar? O da der ki, yaşar, çok uzun yaşar ama kendini tanımadığı sürece. Ve bir gün Eko, bu Eko da bildiğimiz yankı, Narkisos'a aşık olur. Narkisos onu da beğenmez, onu da istemez. Ve sonunda periler isyan ederler. Narkisos'un artık cezalandırılması gerektiğini söyleyerek tanrılardan ricacı olurlar ve tanrılar da şöyle buyururlar. Hiç kimseyi sevmeyen kendini sevmeye mahkum olsun. İşte kritik cümle bu. Hiç kimseye sevmeyen kendini sevmeye mahkum olsun. Cezayı da e, şu anda bizim adalet tanrıçası olan o heykelli kadın, onun orijinali Nemesis verir. E çünkü ilahi bir adalet vardır. Hiç kimseyi sevemeyen cezalandırılmalıdır ve kendine aşık olur, suya bakar, gerisi bildiğiniz e, klasik hikaye. Ve burada bir şey daha var. Nark sözünden gelir Narkisos. Nark aslında bugün çok kullandığımız narkoz, hissizleşme demektir. Yani bir narsist e, hissizdir, yani duygusuzdur, duygusu alınmış insandır. Bir şekilde psikopatlara çok benzerler. Psikopatlardan farkları e, fiziksel şiddet uygulamamalarıdır.
Bir narsist sadece ve sadece kendisini beğenir. Ve YouTube'a baktığınızda narsizmle ilgili, narsistlerle yaşamakla ilgili çok fazla video göreceksiniz. Çünkü bunun temel nedeni aslında hepimizin özünde bir narsist çekirdek olmasıdır. Bunu zapt edebildiğimiz zaman sosyalleşiyoruz, zapt edemediğimiz zaman, bununla baş edemediğimiz zaman e, narsist kişilik bozukluğuna doğru bir sürece girmiş oluyoruz. Ve narsistlerle yaşamak gerçekten çok zor, yıpratıcı bir süreçtir. Çünkü karşımızdaki kişi kendisi dışında olup bitenlere hissiz ve duygusuzdur. Empati yeteneği hiç yoktur. Ve siz örneğin bir narsistle tartışırken asla haklı olamazsınız. Çünkü siz empatik süreçlerle tartışmayı yürütürken onun umurunda bile değildir. O tamamen farklı bir boyuta götürebilir tartışmayı ve dolayısıyla orada sizin tartışmada haklı olmanız ya da tartışmada belli ölçüde onun, belli ölçüde sizin haklı olmanız ve bir konsensusa varmanız mümkün olamaz. Çünkü onda bir empati gücü yoktur. O sizi hissetmez. O sadece kendisine bakar ve dünya onun etrafında dönüyordur. Ve bu nedenle de narsistlerle nasıl baş edileceğine ilişkin pek çok video çekmiş pek çok arkadaşımız. Burada aslında çok önemli bir şey var. Aldırmayın, umursamayın. Bir narsistle ilişkiye başladığınızda siz kendinizi çok çok iyi hissedersiniz. Çünkü narsist için sahnede olduğu sürece oynayacağı oyuncular gerekir. İşte önce oyuncusunu inşa eder narsist ve bu sürede, bu süreçte siz çok iyi, çok muhteşem, harika, hiç yaşamadığınız kadar iyi hissettirir size. Aslında orada sadece kendi başarısından pay alır ve bir süre sonra ona nasıl davranacağınızı size göstermek ister. Ve dolayısıyla bir narsistle eğer yaşıyorsanız ara sıra onu umursamayın, ara sıra onu aldırmayın, ara sıra onu dikkate almayın. O tekrar eski konumuna gelecektir. Bir narsist sevemez, aşık olamaz. Çünkü narsist zaten kendine aşıktır ve sevemeyen kendisini sevmekle cezalandırılmıştır. Onun cezasıdır bu. Ve unutmayın, narsist aşık gibi yapabilir, aşık olmuş gibi, sevmiş gibi yapabilir ama o sadece sizin onu sevmenizi sevmeye başlar. Yani dolayımlı ve ikincil bir çıkarımı da kendisine doğru kazanmak amaçlıdır. Ve bize narsistler maalesef gelmezler. Çünkü yani terapiye gelmezler. Bir narsist için problem kendisinde değildir ki, problem dünyadadır, problem sizdedir, problem ötekindedir. Dolayısıyla bir narsist, narsist kişilik bozukluğu nedeniyle terapiye gelmez.
Ama onun hasta ettikleri, onun tuzağına düşürdükleri, onların ağlarına düşürdükleri gelirler. Bir narsist şöyle gelir. Eğer gerçekten terk edilmişse, ileri yaşlarda yalnızlıkla baş başa kalmışsa, yani seyircilerini yitirmişse hayatından tamamen, depresyondan ya da başka şikayetlerle gelir. Ama imge terapide zaten biz onun narsizmini çok kolay yakalar ve tedavi de ederiz. Buna ek olarak narsist çekirdekten size söz edeceğim. Buraya bir şimdilik giriş yapacağız. Önümüzdeki haftanın konusu aslında bu narsist çekirdek. Yani hepimizin özünde olan narsist yapı. Bu olmak zorundadır. Ee, rahmetli babam şöyle derdi. Akıllar pazara çıkarılmış ve herkes gidip kendi aklını satın almış. Bu babam, babamın çok kullandığı bir laftır bu. Sonra psikolog olduktan sonra anladım. Meğerse narsist çekirdekten söz ediyormuş adamcağız. İşte şimdi asıl problemimiz, modernizmin asıl problemi bu narsist çekirdek. Bakın, bütün kişisel gelişim kitaplarına sadece bu narsist çekirdeğe oynarlar. Başarabilirsin, yapabilirsin, güç bende artık, He-Man. Evet, bu tam olarak narsist çekirdeğimizi oynamaktır. Ya da kapitalizm neden bu kadar başarılı? Neden bu moda var? Neden biz hep bir üst model araba, bir iyi ev, daha iyi e, telefon satın almaya çalışıyoruz? Aynı narsist çekirdeğe oynamak. Ve sonunda bunlar aslında beni yok ediyor. Benliğimi yok ediyor. Ve benliğimi ben tekrar hissedebilmek, var olabilmek için şunu yapıyorum. Selfie çekeceğim, pardon. Hmm, gayet güzel çıkmışım. Evet, selfie var ama self yok oldu. Hoşça kalın, iyi günler.